Türkiye'den Almanya'ya öğretmen olarak gidebilmek, orada çalışabilmek, orada bir hayat kurabilmek, hatta mümkünse ailemi, çoluk çocuğumu getirebilmek mümkün müdür? Sınıf öğretmeni, okul öncesi, tarih, matematik, fizik, fen bilimi, Almanca, İngilizce, Fransızca öğretmenleri. İster şu an üniversitede okuyor olun, isterseniz mesleğinizi yapan bireyler olarak Almanya'ya gelmenin yollarını arıyor olun. İşte bu videoda size bunların yollarından bahsedeceğim. Merhaba arkadaşlar, ben Almanca öğretmeniniz Begi Begi. Beni ilk bu videoyla tanıyanlarınız varsa ben Almanya'ya Almanca öğretmeni olarak geldim. Almanca öğrenme sürecimi ve Almanya'ya nasıl, hangi adımlarla geldiğimi öğrenmek istiyorsanız şu videoda gerekli olan bütün bilgileri yarım saat boyunca uzun uzun anlattım. Bu videonun konusu ise öğretmen olarak sizden istenen belgeler nelerdir? Öncelikle kendi branşımdan bahsetmek istiyorum. Maalesef ki bütün branşları tek tek açıklama şansım yok ama genel bilgiler verebilirim. Neden kendi branşıma bir kıyak geçiyorum? Çünkü Almanya'da Almanca öğretmeni olmak çok kıymetli ve aranan bir şey. Almanca ile başlamak istememin sebebi ise entegrasyon kurslarında çalışabilme imkanına sahip olmanız. Almanya'da entegrasyon kursları bolca mevcut. Gerek devletin Volkshochschule gibi, V H S diye yazılır biliyorsunuzdur belki. Bu tarz kurumları gerek özel kurumlarda genelde Almanca'ya olan talep elbette ki çok yüksek. Çünkü Almanya çok göç alan bir ülke. Bu sebepten dolayı gelen yabancılara özellikle Almanca öğretebilmek ve öğrenmelerine yardımcı olabilmek için birçok Almanca seviye dersleri bulunmakta. Hem üniversite öğrencileri, hem gelen mülteciler, hem sıfırdan başlayanlar, aile birleşimine gidenler vesaire. Entegrasyon okullarında, kurslarında öğretmen olabilmek için BAMF isimli kuruluştan, adresini de aşağıya bırakıyorum, bir Zulassung yani e, öğretmenlik yapabileceğinize dair bir belge alabilmeniz gerekiyor. Bu belgenin şartlarını açıklamalar kısmında BAMF'ın kendi sayfasını koyarak size gösteriyorum, iletiyorum. Dolayısıyla istenen belgelere aynen buradan bakabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Sadece şundan bahsetmek istiyorum. Kurslarda öğretmen olabilmek için ya da şu an ben artık bir entegrasyon kursunda çalışmıyorum. Bir şirkette Almanca öğretmeniyim, bir takım projelerde çalışıyorum ve bununla beraber iş koçluğu yapıyorum. Dolayısıyla orada da çalışmam için bu e, belgeyi yani öğretmenlik yapabilir belgesi, BAMF'tan izin çok önemliydi. O izni alabilmek için C bir sertifikası gerekiyordu minimum. C bir sertifikasını alıyorsunuz, diplomalarınızı gönderiyorsunuz. Öğretmen olabilmeniz için entegrasyon kursunda en az iki yıllık öğretmenlik tecrübeniz olması gerekiyor. Bunları da kanıtladıktan sonra bu belgelerin çevirisini, e, yeminli tercümandan aldığınız çevirileri gönderiyorsunuz. O onayı aldıktan sonra öğretmenlik hakkınız elde etmiş oluyorsunuz.
Alfabe kursları var Almanya'da, ekstra bilgi, Alphabetisierung. Bunun için de yine BAMF'tan, BAMF'a artık bu belgeyi vermeniz gerekiyor. Yoksa o kurslarda öğretmenlik yapamıyorsunuz. Hatta neredeyse BAMF'tan izin alabilmek için bu belge artık zorunlu kılındı. Yani alfabe öğreten öğretmen olabilmek için ekstra bir kursa katılmanız gerekiyor. Uzun da sürüyor bazı yerlerde. Neyse, konumuzu değil, o belgeleri artık kendiniz ayrı ayrı araştırmanız gerekiyor. Dediğim gibi ben açıklamalar kısmına bunun e, ayrıntısını bırakıyorum. Oradan istenen belgelere bakabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Almanya'ya çalışma vizesiyle gelmek. Yani Almanya'ya Türkiye'den direkt herhangi bir şeyin öğretmeni olarak nasıl gelebilirsiniz? Bunun için bir kurumla anlaşmanız ve maaşlı, bakın tekrar söylüyorum, maaşlı sözleşmenizin olması gerekiyor. Çünkü Almanya'da bazı okullar var ki Honorarvertrag dediğimiz bu sözleşmeli öğretmen şeklinde, yani derse gittiğiniz kadar, ders verdiğiniz kadar parasını alırsınız sözleşmeleri maalesef konsoloslukta kesin kanıt olmadığı için e, geçerli sayılmıyor. Yani hastalandınız, gidemediniz, para alamazsınız demek. Resmi tatile denk geldi, sınıf açılmadı, para alamazsınız demek. Dolayısıyla çalışma vizesiyle gitmeniz için e, uzun süreli, bir yıllık ya da iki yıllık her neyse sözleşmenizin olması gerekiyor. Bu şekilde gidebilirsiniz. Ama sıkıntı şu, Almanya'da öğretmenlerin iki branşı var. Yani devlet okullarında iş bulmanız neredeyse imkansız eğer iki tane bölümünüz yoksa. İki bölümden kastım ne? Örnek veriyorum, hem İngilizce hem Almanca öğretmeni. Hem matematik hem fen bilimi öğretmeni gibi. Almanya'da işte o yüzden öğretmenler çok daha fazla para kazanıyorlar. <laughs> Çünkü her birinin iki tane bölümü var. Ayrıca açık da çok fazla. Peki madem iki alanlı olan öğretmenler seçiliyor, o zaman Türkiye'den Almanya'ya öğretmen olarak nasıl gidilebilir? İmkansız diye bir şey yoktur. Parça parça hangi programların olduğunu bu videonun içerisinde söyleyeceğim, merak etmeyin. Fakat adım adım gidelim. Öncelikle ne anlattım? Almanya'da entegrasyon kursunda Almanca öğretmeni olabilmek için BAMF isimli kuruluştan sertifikanızı alıyorsunuz dedik. İzinlerinizi alıyorsunuz. Zaten açıklamalar kısmında dediğim gibi onu koydum. Geriye kalan araştırma size ait. Peki bu diğer öğretmenlikler için geçerli mi? Maalesef ki çok geçerli değil. Çünkü kurslarda diğer İngilizce öğretmenine mesela çok da fazla ihtiyaç olmuyor. Çünkü Almanya'da herhangi birileri mutlaka bir yerden İngilizce bildiği için o öğretmenlikleri de yapabiliyorlar. Diğer bir seçeneğe geçelim. Peki ben C bir ile ya da entegrasyon kursunda çalışma olayıyla geldim. Burada öğretmenlik yapıyorum ve ben şimdi burada devlet okullarında öğretmen olmak istesem diplomamı nerede tanıtmam gerekiyor? En önemli sorulardan bir tanesi bu. Hiçbir videoda bulamayacağınız en önemli bilgiyi veriyorum. Öğretmenler olarak diplomalarınızı, Türkiye'den aldığınız diplomalarınızı nerede tanıtmanız gerekiyor sorusunun cevabı şu şekilde. Şu numarayı arıyorsunuz.
Bakın bu e, resmi site Anerkennung sitesi. Ben bugün özellikle sizler için bu numarayı aradım. E, aşağıya açıklamalar kısmına sizi yardı-, size yardımcı olacak bu kurumun e, web sitesini bırakıyorum. Bu siteye girip okuyabilirsiniz. Sitede Türkçe de var, yani Türkçe de yazıyor fakat aradığınız zaman tabii ki Almanya numarası, öncelikle Türkiye'den Almanya'yı arıyorsunuz. Bunu hesaba katın fatura bakımından. İkincisi, aradığınız zaman ya İngilizce ya da Almanca konuşma seçeneğiniz var. Yani orada sizinle Türkçe konuşacak birisi olmayacak. Dolayısıyla diploma denkliğinizi nerede yaptıracağınız sorusunun cevabını onlardan alacaksınız. Neden? Çünkü her eyaletin istediği şartlar farklı. Her eyaletin e, alanınıza göre, yaşamak istediğiniz yere göre sizi yönlendireceği kurum farklı. Yani Almanya'yı kocaman bir ülke olarak değil, eyalet eyalet kendi kuralları olan bir yer olarak düşünün. Bu demek oluyor ki Almanya'ya gelmeden önce siz hangi bölgede öğretmenlik yapmak istediğinize göre durum değişecek. Ben mesela şunu duydum. Bonn'da Z A B diye bir yer var. Z A B e, kısaltılmışı. Burada da yapılıyormuş. Ama Berlin'de de yapıldığını duydum. Köln'de de yapıldığını duydum. Bazı yerlerin paralı, bazı yerlerin bedava yaptığını duydum. O kadar çok bilgi var ki. Bunun en temiz, en güzel bilgisini bu gösterdiğim numaradan arayarak, gitmek istediğiniz, çalışmak istediğiniz eyaletle ilgili soruları sorarak o şekilde ulaşıyorsunuz. En güzel cevabı size onlar verecek. Bugün ben sizler için e, kendim adına aradım ve dedim ki ben Türkiye'den geldim. iki yıldır Almanya'da Almanca öğretmenliği yapıyorum. E, önce bir kurstaydım, daha sonra bir firmada çalışıyorum. Öğretmenim, iznim var. Fakat ben devlet okullarında çalışmak istesem ikinci alanım yok. Nasıl yapabilirim diye soru sordum. Bana bir numara verdiler, bir web sitesi. Hangi bölgede yaşamak istediğim, daha doğrusu yaşadığımı ve bu alanda öğretmenlik yapmak istediğimi sordular. N R W yani Nordrhein-Westfalen eyaletinde olduğumu söyledim ve bana aşağıda size açıklamalarda verdiğim Detmold, Detmold'un sitesini, yani o bölgeye bağlı olan yerin e, sitesini verdiler. E, ayrıca bir numara verdiler. Ben o numarayı tekrar aradım. Hangi şartlarınız var diye. Ki bu arada anladığım kadarıyla söylediklerine göre devlette öğretmen olabilmek için C iki, bakın C bir de değil, C iki düzeyinde Almancanızı kanıtlamanız gerekiyor. Bununla beraber bana dedikleri şey şuydu. Siz Türkiye'de okuduğunuz için öğretmen olarak şu an burada entegrasyon kurslarında çalışsanız da ikinci bir alanınız yok. Bu sebepten dolayı devlette iki alanınız olmadan çalışamazsınız. Peki dedim ne yapacağım? Üniversiteye başvuracaksınız ve tekrar öğretmenlik okuyacaksınız dediler.
Hayda, e zaten okudum. Fakat dedi ki zaten bir bölümü okuduğunuz için transkriptinizi, her şeyinizi alacaksınız. Üniversiteyle görüşeceksiniz. Belki iki yıl değil de bir yıl, bir buçuk yıl okuyacaksınız ya da sadece ikinci alanınızı okuyacaksınız. Yani ders saydırabiliyorsunuz dediler. Bu üniversiteye göre ve üniversitenizin sizin transkriptinizdeki dersleri, kredileri kabul etmesiyle alakalı bir durum. Eğer sizin dersleriniz kabul edilirse Almanya'da tekrar öğretmenlik okuyorsunuz. İkinci bölümü de cebe koyuyorsunuz. Sonra artık master'ıydı. İki tane bu Staatsexamen dediğimiz bir ve ikinci sınavları yapıp mis gibi öğretmen olabiliyorsunuz. Yani üniversite yöntemiyle buraya gelip tekrar öğretmenliğinizi okuyup ders saydırarak daha kısa sürede okuyup Almanya'da devlette öğretmen olabilirsiniz. İlk iki imkanımı saydıktan sonra üçüncü maddeye geçiyorum. Almanya'ya daha nasıl öğretmen olarak gidebilirim diye. Türkiye Cumhuriyeti'nin Milli Eğitim Bakanlığımızın çok güzel bir programı var. Bu sınavın adı Yurt Dışı Öğretmenlik Sınavı. Yani Türkiye sizi yurt dışına öğretmen olarak gönderebiliyor. Bunun için iki alana sahip olmanıza gerek yok. Zaten ülkeniz arkanızda, Almanya'daki bağlantılarıyla beraber sizlere denk, sizleri destekliyorlar. Peki bunun için illa dil öğretmeni mi olmak zorundayım? Hayır. İster matematik, ister fizik, ister Türkçe, ister tarih. Hangi alanda açık ve ihtiyaç varsa sadece bu sınavın zamanını takip etmek gerekiyor ve tabii ki şartlarına uymak gerekiyor. Kılavuzu, yani iki bin yirmi kılavuzunu her ne kadar sınav geçmiş olsa da aşağıya açıklamalar kısmına bırakıyorum ki gerekli bütün açıklamaları, şartları, sizlerden istediklerini bulabilin diye. Bu sınavın en önemli ve en büyük şartı ise üniversiteden mezun olmuş olduktan sonra hemen gidemiyorsunuz. En az beş yıl aralıksız herhangi bir kesinti olmadan devlette öğretmenlik yapmış olmanız gerekmekte. Zaten şartlarını okursanız bunu görürsünüz. Yani özel okulda öğretmenlik yaptım, e, kolejlerde çalıştım. Bu programdan yararlanabilir miyim? Hayır, maalesef yararlanamıyorsunuz. Devlette öğretmenlik yapmış olmanız gerekiyor beş yıl. Bununla ilgili de bir konuğum olacak. Beraber e, güzel bir röportaj yapacağız, konuşacağız, bilgi verecek, kendi tecrübelerini aktaracak bu konuyla ilgili. O yüzden ayrıntıları onlardan da dinlersiniz. Takibi lütfen bırakmayın. Ben elimden geldiğince sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Aşağıdaki açıklamalarda bu kılavuzu okuduğunuzda çok net bilgi edineceksiniz. Röportajda da biz zaten olabildiğince bilgi vermeye çalışacağız sizlere. Aşamaları neler yapılıyor, sınavlar nasıl geçiliyor, seçim dönemi nasıl oluyor, destek nasıl, ailemi nasıl yanımda getirebilirim gibi bütün soruların cevabı yakında gelecek olan röportajda sizleri bekliyor olacak.
Evet, dördüncü gelme yöntemine bakabiliriz beraber. Bu yöntemde ise ismi verilen bir üniversite programı var.
Comenius
Bu noktada elbette ki mutlaka ama mutlaka öğretmen olmanız gerekiyor. Yani bir öğretmenlik bölümünde okuyor olmanız gerekiyor. Yanlış bilmiyorsam. Çünkü bu bilgiyi nereden aldım? Serkan Bey'de isimli YouTube kanalından çaldım diyeceğim ama kendisinin haberi ve izni var. Arkadaşlar video bu tarafta. Bir müzik öğretmeniyle beraber yaptığı harika bir video var Serkan Bey'in. Kendisinin de sıkı takipçisiyimdir. Çok teşekkür ediyorum verdiği güzel bilgiler için. Mutlaka takip edin derim. Onunla ilgili de ekstra bir bilgi daha vereceğim. Almanya'ya nasıl gelebilirsiniz bu yöntemlerin dışında kısmında. Ama şunu söyleyebilirim ki bakın kendisi bu videoda yapmış olduğu röportajda açıkça söylüyor. Arkadaşı söylüyor daha doğrusu. Müzik öğretmeni olarak programına katılıyor.
Comenius
Almanya'ya geliyor. Bu Erasmus gibi bir program ama üniversitede bu programdan yararlanıyor. Almanya'ya geliyor. Daha sonra doktora yapıyor. Burada bir şekilde bağlaş, bağdaştırıp. Ondan sonra burada teklifler alıyor, bir şeyler alıyor. Yani aslında önemli olan en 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 büyük adım Almanya'ya bir kere gelebilmeniz. Ama turistik vize dışında. Gerçekten yani turist vizesiyle kalıcı olmuyor. Çok büyük sıkıntılar yaşıyorsunuz. Eee Fakat öğretmen olabilmenin bence en güzel ve en rahat yollarından bir tanesi bir şekilde Almanya'ya gelin, mutlaka gerisini getiriyorsunuz o azimle. Bir kere burada olmanız yetiyor çünkü. Dediğim gibi Cornelius programından da sonra bunları da araştırabilirsiniz. Aşağıya açıklamalarını koyuyorum. Bu program nasıl, katılım şartları nelerdir, kimler faydalanabilir? Araştırması yine size kalıyor. Almanya'da öğretmen olarak çalışabilmenin beşinci yönteminden bahsedersem de üniversitelerin bir takım programları oluyor. Nasıl programlar? Devlet okulları ve diğer başka kurumlar üniversiteler aracılığıyla bir takım programlar açıyorlar. Bu programlar içerisinde ister tarih, matematik, fen, fizik, sınıf öğretmenliği her neyse bu tarz alanlar için ihtiyaç olunan özellikle liste sergiliyorlar ve bir eğitime tabi tutuyorlar. Bu bir program, bu bir proje. Sizden bir takım şartlar istiyorlar. Nasıl öğretmen olabilirsiniz diye ve bunu tek alanla oluyorsunuz. Bakın çok önemli. Tek bir alanınız olsa dahi devlette öğretmen olabiliyorsunuz. Fakat bu projelerden yararlanabilmenizin en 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 önemli şartı Almanya'ya iltica etmeniz. Yani Türkiye'den Almanya'ya öğretmen olarak çalışma vizesiyle ya da evlilikle gelmek sayılmıyor. Ben katılamam mesela. Neden? Çünkü bu sadece Almanya'ya ister politik, ister dini, ister özel sebeplerden her ne olursa olsun Almanya'ya iltica etmiş olma şartı var. Bu sadece onlara yönelik bir program. Bu programlarla ilgili bilgileri bulmak istiyorsanız Google'a Lehrkräfte plus Programm, Lehrkräfte plus Programm şeklinde. Buraya bir yere de koyarım zaten. Ve aşağıda e, herhangi bir üniversitenin, mesela Bochum Üniversitesi'nin linkini atıyorum. Bu şekilde programları bulabilirsiniz. Dediğim gibi bunlara katılabilmenizin şartı e, iltica yöntemiyle gelmiş olmanız, daha sonra diplomalarınızı saydırmak, C bir mutlaka almak. Bakın, Almanya'da öğretmen olabilmenin en büyük şartı en az C bir seviyesinde e, uluslararası dil sertifikanızın olmasıdır. Neyin dışında? M E P'te o katıldığınız az önce söylediğim e, yurt dışında öğretmenlik sınavı var ya, işte orada ona gerek kalmıyor. Onun ayrıntısı B bir ile de gidebiliyorsunuz. İngilizceniz olması yetiyor gibi gibi ya da Y D S'den sadece elli puan alarak da gidebiliyorsunuz. Devamını zaten bununla ilgili ayrıntılı bilgiyi diğer videoda vereceğim röportajda. Ama Almanya'da öğretmenlik için hangi alanda olursanız olun, bakın ister Türkçe öğretmeni olun, ister tarih öğretmeni, ister Almanca, ister İngilizce öğretmeni. C bir düzeyinde Almanca olmazsa Almanya'da öğretmen olamazsınız arkadaşlar. Bölümünüz ne olursa olsun. Bununla beraber Türkçe öğretmenleri için ekstra şunu söyleyebilirim. Ee, kendisiyle de bizzat görüşmüşlüğüm var. Facebook'ta e, Ruhrgebiet e, Öğretmenler Derneği diye bir e, grup var. Aşağıya mutlaka linkini bırakıyorum. Celal Aydemir kendisi yöneticisi e, ve Almanya'da nasıl Türkçe öğretmeni olunur? Okullara başvurularda yardım ediyor, okullarla görüşüyor, sizin C V'nizin hazırlanmasında yardım ediyor. Hangi şartları karşılamanız gerektiğinden bahsediyor, sizlere yardımcı oluyor. Yani Türkçe öğretmenleri için de Almanya'da nasıl Türkçe öğretmeni olunur gibi sorularınızın cevabını ayrıntılı biçimde bu gruba üye olursanız ve Celal Bey'le görüşürseniz ondan alabilirsiniz. Türkçe öğretmenleri için de böyle bir notum olmuş olsun. Okul öncesiyle de ilgili bayağı bir mail ve soru alıyorum. Şunu söylemem gerekiyor. Türkiye'de okul öncesi öğretmenliği, anaokulu öğretmenliği her neyse üniversite bölümü olarak sayılsa da Almanya'da bu bir Ausbildung yani mesleki eğitimdir. Dolayısıyla üniversite bölümü değil. Ve mesleki eğitim demek, bu insanlar Ausbildung yani mesleki eğitimlerini tamamlarlarken sadece okula gidip teori öğrenmiyorlar. Aynı zamanda haftanın iki ya da üç günü o kreşlerde çalışmak zorundalar. Dolayısıyla siz buraya gelip diplomanızı saydırabilir misiniz? Evet, tabii ki saydırabilirsiniz. Fakat sizden ekstra tekrar bir yıl Ausbildung yapmanızı isteyebilirler. Neden? Çünkü eğer ki zaten Erfahrung yani tecrübeniz yoksa bununla ilgili sizden bu açığınız var, yeteri kadar yapmamışsınız, bu dersleri tamamlayın lütfen diyebilirler. Bunun adı Erzieher.
Erzieher erkekler için, Erzieherin kadınlar için. Evet, gelelim işin son kısımlarına. Gördüğünüz gibi Almanya'ya öğretmen olarak gelmek çok da kolay değil. Evet, bir sürü farklı imkan var ama bir yanda da çok fazla belge vermeniz gerekiyor, çok uğraşmanız gerekiyor. Bununla beraber sadece şunu söyleyebilirim ki kendinizi Almanya'ya bir atsanız gelmek isteyenler için mutlaka gerisini getirecek ve bir yolunu bulacaksınız. Bence yöntemlerden bir tanesi daha, aslında en başında onu söylemiştim, kendi açımdan Almanca öğretmenliği ile ilgili söylemiştim ama aranızda o bölümü atlayan olduysa sırf Almanca öğretmenliğine hitap ediyorum diye. Ee, üniversite okuyarak Almanya'ya gelebilmeniz de bence bir seçenektir. Bakın ben şunu çok net bir şekilde söyleyeyim. Eğer ben üniversiteden çıkar çıkmaz bu imkanı bulamamış olsaydım, benim hedefim otuz yaşımda. Ne yapacaktım otuz yaşıma kadar? O zamanlarda yirmi dört yirmi beş yaşındaydım buraya geldiğimde. Şimdi yirmi yedi yaşındayım. Ve benim hedefim şuydu. Ben kendime bir yıl, iki yıl zaman vereceğim. Bu iki yıl içerisinde Almancamı C iki düzeyine kadar çıkartacağım. Bunun yanına İngilizce de ekleyeceğim en az B bir, B iki düzeyinde. Deli gibi buna çalışacağım. Aynı zamanda Türkiye'de de bir kursta, bir okulda işe devam edeceğim. Hem tecrübe olması açısından hem de para kazanabilmem açısından. Ve daha sonra Almanya'ya master yaparak gideceğim demiştim. Orada Deutsch als Fremdsprache und Deutsch als Zweitsprache şeklinde e, master bölümü var Almanca öğretmenlerine yönelik. Kurslarda yabancı dil olarak Almanca öğretmeni olabilmek için. Bu ve bunun gibi bölümler, yani kendi alanınızda da master yapabilirsiniz. Ben demiştim ki öğrenci olarak kendimi Almanya'ya atayım, master yapayım. Zaten master yaptıktan sonra ya da üniversite okuduktan sonra, lisans okuduktan sonra ya da doktora okuduktan sonra arkadaşlar, Almanya sizi hadi bakalım okulun bitti hemen de iş bulamıyorsan yallah yürü ülkene demiyor. Üniversite okuduğunuz zaman dediğim gibi bu ister lisans ister master ister doktora bölümü olsun, on sekiz ay boyunca, yani diplomanızı aldıktan sonra on sekiz ay boyunca bir iş arama vizesi durumu söz konusu. altı aylık iş bulma vizesinden bahsetmiyorum. Bu buradaki üniversitelerden mezun olan insanlar için on sekiz ay boyunca size mezun olduğunuz alanda işe başlayabilmeniz için Almanya'nın size vermiş olduğu bir vize. Bunu kullanarak zaten o alandan da mezun olduktan sonra iş bulmamanızın mümkünatı yok. Dolayısıyla o noktada Almanya sizi elinde tutmak için her şeyi yapıyor. Dediğim gibi ben bu işi bulmasaydım benim Almanya'da öğretmen olarak çalışma hedefim yaş otuzdu. Çünkü yirmi altı yirmi yedi yaşına kadar Almancayı C iki düzeyine çıkartacaktım. Eğer öyle olsaydı tabii bu sene Türkiye'de artık bir dahaki dönemler için e, Türkiye'den Almanya'ya bir master bölümü için başvuru yapacaktım. Ve o şekilde master'ımı hemen olabildiğince iki yılda tamamlamaya çalışıp işe başlayacağım şeklinde bir plan yapmıştım bundan iki, iki buçuk yıl önce. Ha tabii kısmet, Allah çok şükür bunu bana daha öncesinde verdi.
Ve ben de çalışmaya devam ediyorum. Araştırmaktan vazgeçmeyin. Belki binlerce video izleyeceksiniz. Belki binlerce web sitesinde arama yapacaksınız. Ama şunu unutmayın. Yeterince emek verir, çalışır ve sabırlı olursanız mutlaka bir gün istediğiniz gibi yurt dışında çalışabilirsiniz. Bu Almanya'da olmak zorunda değil, başka ülkelerde de olabilir. Bir sürü imkan ve program var. Yeter ki vazgeçmemeyi bilmek lazım. Bu alanla ilgili videolarım henüz bitmedi. Bu ve bunun gibi bir sürü video gelmeye devam edecek. Hem bu işi, bu tecrübeyi edinmiş Almanya'da öğretmen olarak çalışan arkadaşlarımızla hem de başka iş alanlarıyla olabildiğince sizlere insanlarla konuşup bilgi vermeye çalışacağım. Şayet faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olmanız beni çok mutlu eder. Hem bu şekilde yeni olan, güncel olan videolardan ve bilgilerden de geri kalmazsınız. Çan işaretini açtığınız zaman hemen size video bilgisi gelecektir. Sizler için araştırmaya ve öğrenmeye devam edeceğim. Ama en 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 büyük desteğinizi beğen butonuna basarak ve aşağıya güzel yorumlarınızı bırakarak bana yardımcı olabilirsiniz. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.